Merhabalar arkadaşlar. Bu görüşmemizde Ege Üniversitesi Eğitim Fakültesi BÖTÜ Bölümü Araştırma Görevlisi Ulaş İliç öğretmenimizle birlikteyiz. Ee, öğretmenimize birkaç sorumuz olacak. Merhabalar hocam.
Merhaba.
Ee, hocam e, bu e, atandıktan sonra yer değişim haklarımız nelerdir ve nasıl oluyor?
E, atandıktan sonra ilk önce stajyerliğinizin kalkması gerekiyor. Her türlü e, yer değiştirme hakkını kazanmanız için il içi tayin hakkınız var. Görev yaptığınız ilde farklı ilçelere ya da aynı ilçe içinde yer değiştirebiliyorsunuz. İl dışı tayin hakkınız var. Bunda da kendi görev yaptığınız ilin dışındaki yerlere tayin isteyebiliyorsunuz. Bir de e, özür grubuna dayalı e, tayin hakkımız var.
Hocam bu özre dayalı atamalarımız, özür grubu e, atamalarımız neler peki?
Ee, özür grubu atamalarında sağlığa e, dayalı, sağlık durumuna bağlı olan e, tayin hakkınız var. E, eşe dayalı olarak yapabileceğiniz tayin hakkınız var. E, öğrenim özrünüz varsa e, buna binaen yapabileceğiniz yine tayin hakkınız bulunuyor. E, bunları biraz açacak olursak, e, sağlık durumu burada belki e, en önemlisi diyebiliriz. Diğerleri de önemli tabii. E, Sizin ya da ailenizden bir bireyin e, sağlık nedenleriyle nedenlerinden ötürü e, bulunduğunuz yerde tedavisini gerçekleştirememesinden dolayı e, çeşitli illere gitmesi gerekebilir. E, bu nedenle yılda dört kez böyle bir tayin hakkınız var. E, eş durumunda ise e, evlendiğinizde eşinizin başka bir yerde çalışmasından dolayı, bu kamuda ya da özel sektörde olabilir, fark etmez. E, Sizin de bir tayin hakkınız oluyor. Bu da genelde Ocak ve e, Ağustos aylarında e, öğrenim başlamadan önce yılda iki kez yapılıyor. E, diğeri ise öğrenim özrü. E, içlerinde en az e, yapılanı bu belki de. Hmm, yılda bir kez yapılıyor şu anda. Bu da e, yüksek lisans ya da doktora gibi e, daha üst seviyede öğreniminizi devam ettirmeniz durumunda size o öğreniminizi devam ettirdiğiniz yerde bir e, tayin hakkı veriliyor. Oraya gitme hakkı veriliyor. E, tabii bunlar yılda iki kez, dört kez, bir kez dedim ama genelde eş durumu ve öğrenim özrü hakları e, döneme göre değişebiliyor ne yazık ki. Örneğin iki bin on iki yılında e, öğrenim özrü yapılmadı. E, o eski bakanın inisiyatifinde olan bir durum olarak söyleyebiliriz belki de. E, kaldırdı. Bunda kendisince belki hakkı nedenler olabilirdi ama e, anayasada e, yer alan öğrenim özrü hakkına bu aykırı olduğu için e, tekrar bu hak getirildi. Eş durumu da belki güncel, daha güncel bir konu. E, televizyonlarda takip edenler vardır mutlaka. E, Aile bütünlüğü de yine anayasal bir hak olduğu için bu da bazen yılda bir kez yapılmaya çalışılıyor ama yılda iki kez şu an yapılarak e, bu hak bize sağlanıyor.
Hocam peki eş durumumuzda e, özel sektörde çalışma e, nasıl oluyor?
Ee, özel sektörde ya da kamuda e, fark etmiyor. E, eşinizin görev yaptığı yere tayin isteme hakkınız var. Ama burada kamuda olursa şöyle bir artısı var. E, kamudakilerin de tayin hakkı olduğu için özel sektör gibi değil. Yani eşiniz de sizin yanınıza gelebilir. Tabii burada memurlar arasındaki e, tayinden kaynaklanan seviye durumları ortaya çıkıyor. Örneğin eşiniz bir hakimse e, siz ona bağlı oluyorsunuz. Onun e, olduğu yere tayin istiyorsunuz. O sizin olduğunuz yere tayin isteyemiyor. Bunun gibi bazı e, özel durumlar var. Özel sektörde ise eşiniz sizin yanınıza isteyebiliyor. E, sigortası olan, son iki yıl içinde e, bu primlerini düzgün yatırmış olan kişiler, e, yani hiç çalışmayan birisi bile sigortası varsa, e, bunu ödüyorsa ya da primini e, tayin isteyebiliyor. E, ama dediğim gibi bunlar her sene, hatta her dönem kılavuzlarda değişiyor. Onun için bunları takip etmek gerekiyor.
Peki hocam çok teşekkür ederiz.